Arkadaşlar merhaba, Kurskolik'e hoş geldiniz. Ben Sümeyra Hoca. Bu videoda M E B kazanım testlerinden dokuzuncu sınıf ve T Y T konusu olan vitaminleri tekrar ederek sorularını çözeceğiz. Kısa bir konudur fakat A Y T konularının da temelini oluşturuyor. O yüzden kısaca bir tekrar edelim. Vitaminler arkadaşlar organik bileşiklerdir ve bu yüzden de yapılarında karbon, hidrojen, oksijen moleküllerini mutlaka bulunduruyorlar. Bazen azot da olabiliyor tabii. Monomerdirler ama bir araya gelerek büyük bir molekül oluşturamazlar. Yani polimerleşme gibi bir tepkime söz konusu değil bunlarda. Ve monomer oldukları için arkadaşlar herhangi bir hidrolize uğrama gibi bir durum da söz konusu değil. Yani sindirilmezler, direkt kana geçebilirler. Enerji vermezler arkadaşlar. Yani biz C vitamini aldığımızda enerjimiz artıyor tarzı bir şey söz konusu değildir. Bu önemli. Peki canlılar vitaminleri nasıl elde ederler? Bakalım. Bitki gibi mesela ototrof olan canlılar organik monomer olan vitaminleri kendileri fotosentez ile üretebiliyorlar. Ya da mesela kemoototrof canlılar vardır. Onlar da kemosentez ile üretebilirler. Diğer heterotrof canlılar mesela hayvanlar ise bitkisel besinler ile vitaminleri alabiliyorlar. Bir de biliyorsunuz ki insanda bağırsakta yaşayan B ve K vitamini üreten bakteriler bulunuyor. Özelliklerine göre bakacak olursak arkadaşlar vitaminleri suda ve yağda çözünen olmak üzere iki gruba ayırabiliyoruz. Suda çözünen vitaminlerimiz B C vitaminleridir. Bunlar arkadaşlar depo edilmezler. Fazlası idrarla atılıyor. Fazlası idrarla atıldığı için de eksiklik belirtileri çok çabuk ortaya çıkıyor. Bakalım B vitamini eksikliğinde ne oluyor mesela? Beriberi hastalığı, cilt hastalığıdır, pellegra hastalığı, unutkanlık gibi hastalıklar ortaya çıkıyor ki B on iki unutkanlık hastalığı biliyorsunuzdur bunu. C vitamini eksikliğinde diş eti kanaması adını verdiğimiz skorbut hastalığı oluşuyor. Yağda çözünen vitaminlere bakacak olursak arkadaşlar bunlar da A D E K vitaminleridir. Yani A, D, E ve K vitaminleridir. Bunların fazlası arkadaşlar karaciğerde depo edilebiliyorlar. Bu yüzden eksiklikleri kolay kolay çıkmıyor. Neden? E, herhangi bir eksiklik durumunda depodan kullanılabiliyorlar. Bakalım hangilerinde ne eksiklikler var? A vitamini eksikliğinde arkadaşlar gece körlüğü adını verdiğimiz hastalık. D vitamini eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi adını verdiğimiz kemik erimesi. E vitamini eksikliğinde kısırlık, K vitamini eksikliğinde kan pıhtılaşmanın gecikmesi rahatsızlığı görülebiliyor. Evet arkadaşlar, tekrarımızı yaptığımıza göre sorularımıza geçebiliriz. İlk sorumuz arkadaşlar ince bağırsak ve böbreklerden kalsiyum emilimini kolaylaştıran, kemiklere kalsiyum geçişini sağlayarak kemiklerin güçlenmesini sağlayan, eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi hastalığına sebep olan vitamini sormuşlar bize. Bu tarz sorularda arkadaşlar özellikler verilip de bize vitamin soruluyorsa en net olanlar bir kere Bize hastalıkların verilmesi gerekiyor. Raşitizm hastalığı ya da yetişkinlerde osteomalazi adını verdiğimiz kemik erimesi hastalığı. Hangi vitamin için söylemiştik biz bunu? D vitamini için söylemiştik. Direkt bunu işaretleyebiliriz. Nokta atışı yapabilirsiniz. Ama aynı zamanda arkadaşlar mesela kemiklerin güçlenmesi. Kemikle alakalı bir rahatsızlığımız olduğunda bize D vitamini takviyesi verilir. İşte güneşe çık, D vitaminini daha çok alırsın, kemiklerin daha çok güçlenir denir mesela. Bu da arkadaşlar D vitamini göstergesi olmuş oluyor. Yani cevabımız D vitamini olmuş olacak. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bize B, C, K ve A vitaminleri verilmiş. Verilen vitamin çeşitlerinin eksik alınması durumunda belirecek hastalıklarla doğru eşleştirilmesi sorulmuş. Hastalık olarak da bize kansızlık, skorbut, kan pıhtılaşmaması ve gece körlüğü verilmiş. Bakalım şimdi arkadaşlar. Kansızlık arkadaşlar bazı kişilerde oluyor biliyorsunuz ki kansızlık hastalığı ve bununla ilgili B vitamini takviyesi veriliyor. B vitamini için arkadaşlar bu yüzden kansızlık diyebiliriz. Tamam mı? Bu yüzden bir A'dır kansızlık. C vitamini eksikliğinde hatırlarsınız arkadaşlar C vitamini depo edilmeyen yine idrarla atılabilen eksiklik belirtisi de çok çabuk ortaya çıkabilen bir hastalıktı. Ve diş eti kanaması adını verdiğimiz skorbut hastalığı sonucu oluşmuş oluyor. Eksiklik belirtisinde skorbut hastalığı çıkmış oluyor. Bu yüzden ikiye B olmuş olacaktır. Şöyle yazalım A, B şeklinde. K vitamini arkadaşlar K vitamini kan pıhtılaşması sıkıntısı demektir. Bu arkadaşlar hemofili ile karıştırılmaması gerekiyor. Hemofili hastalığı genetik olarak kanın pıhtılaşmaması hastalığıdır. Burada arkadaşlar hani doğuştan gelen bir şey ama K vitamini eksikliğinde kan pıhtılaşmasında gecikme ya da kan pıhtılaşmasında sıkıntı meydana gelmesi olacaktır. Bu yüzden kan pıhtılaşma sorunu diyeceğiz C. Bir diğer arkadaşlar A vitamini. A vitamini direkt olarak zaten hem tek kaldı hem de arkadaşlar A vitamini eksikliğinde gece körlüğü görülmüş oluyor. Gece körlüğü de arkadaşlar şu şekilde, hani gece hiçbir şekilde görmüyor değil. Ee, bazı görüntülerde bazen rastlayabilirsiniz. Gece körlüğü arkadaşlar hani görüntülerin net görülememesi, bazı maddeleri, bazı işte e, yapıları birbirinden ayırt edememe hastalığıdır. E, bu yüzden cevabımız Adana olmuş oluyor.
Üçüncü sorumuza gelelim arkadaşlar. Suda çözünen vitaminlerle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Suda çözünen vitaminlerimiz neydi? İki taneydi, hatırlayalım. B ve C vitaminleriydi. Şimdi bunlar arkadaşlar biz vitaminleri biliyoruz. Vitaminlerin hepsi monomerdi. Yani küçük moleküllerde ve suda çözünen, yağda çözünen diye ayırt etmemize gerek yok. Bütün vitaminler hücre zarından geçebilirler. Ama bize burada ne demiş? Hücre zarından geçemezler demiş. Bu yüzden bu ifade yanlış bir ifade olmuş oluyor. Zorunlu durumlarda enerji verici olarak kullanılır demiş. Biz ne dedik arkadaşlar? Hiçbir şekilde enerji verici olarak vitaminler kullanılamazlar. Bu yüzden bu ifade de yanlış. Suda çözünen vitaminler vücutta depo edilmezler. Fazlası idrarla dışarı atılır. Bu yüzden hatta eksiklik belirtileri çok çabuk ortaya çıkabiliyordu. Bu yüzden bu ifademiz doğru olmuş olacak. Yalnızca üç olmuş olacak arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Vitaminler hayvansal organizmalar için esansiyel özellikte olup canlılığın sağlıklı şekilde devam edebilmesi için bu vitaminlerin dışarıdan hazır halde alınması gerekmektedir. Bununla birlikte bazı vitaminler dışarıdan provitamin yani öncül halde alınarak canlı vücudunda aktifleştirilir. Buna göre seçeneklerde verilen vitamin çiftlerinden hangisi canlı vücudunda aktifleştirilen vitaminlere örnektir? Yani provitaminleri soruyor bize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu şekilde öncelikle bir esansiyel kelimesinin anlamına bakalım. Esansiyel değil de arkadaşlar bazı yerlerde temel olarak da alınabiliyor. Temel ya da esansiyel. Bu arkadaşlar canlının kendi vücudunda, kendi bünyesinde üretemediği ve bu yüzden de dışarıdan hazır almak zorunda olduğu maddelere biz esansiyel adını veriyoruz. Vitaminler mesela hayvanlar, hayvan hücrelerinde bir fotosentez olayı olmadığı için ya da bir kemosentez olayı olmadığı için üretimi söz konusu değildir arkadaşlar. Üretim söz konusu olmadığı için de mecbur dışarıdan almaları gerekiyor. Zaten heterotroflar için ne dedik arkadaşlar? Dışarıdan hazır olarak bitkisel besinleri yiyerek bunu elde edebiliyorlar. Bu yüzden arkadaşlar vitaminler hayvansal organizmalar için esansiyeldir. Yani dışarıdan alınması gerekiyor. Ve bazı vitaminler arkadaşlar normalde aktif değildir. Yani vücuda girer girmez aktiflik göstermez. Bunlar öncül vitaminlerdir. Yani provitamin adını verdiğimiz öncül vitaminlerdir. Bunların vücudun bazı kısımlarında aktifleştirilmeleri gerekmekte. Nasıl arkadaşlar? İki tane vardır bundan. Bir tanesi A vitaminidir, bir tanesi D vitaminidir. A ve D vitamini. Provitamin A arkadaşlar şu şekilde gösterelim. Provitamin A.
Bu arkadaşlar A vitamini eksikliğini öyle aslında kolay kolay hissetmeyiz. Ama A vitamini arkadaşlar e, karaciğerde aktifleşebilen bir vitamindir. Tamam mı? Karaciğerde aktifleşiyor. Eğer ki karaciğerle ilgili bir probleminiz yoksa e, burada arkadaşlar aktifleşmesinde de bir problem olmayacaktır. Aktif olan A vitamini oluşmuş olacaktır. Tamam mı? A vitamini için böyle. Bir de arkadaşlar ne dedik? Provitamin D vitamini. Bu da arkadaşlar şöyle bir e, olay var burada. Mutlaka D vitamini kapsüllerini görmüşsünüzdür. İşte e, yoğurda katıp yemek, ekmeğin üzerine sürüp yemek e, falan diye böyle ilgimizi çeken bir e, kapsüldür zaten. D vitamini arkadaşlar bir kere siz o D vitaminini öncül olarak alıyorsunuz. Yani provitamin D şeklinde alıyorsunuz kapsüllerle birlikte. O kapsüllerdeki aldığınız D vitamininin arkadaşlar aktifleşmesi gerekiyor. Ve bu vücudumuzda herhangi bir organla mümkün değil. Bu arkadaşlar güneş ışığı yardımıyla olacaktır. Yani sen o vitamini aldın, tamam güzel. En azından iki üç hafta kadar bir güneş ışığına maruz kalman gerekiyor. Yani kemiklerini o ısıtacak şekilde. En güzel yöntemi aslında tatile çıkmak falan ama hani böyle e, kemikleriniz bir kere güneşi görecek ki e, vücudunuzda D vitamini aktifleşsin. Aktifleştikten sonra o D vitamini bir işe yarasın. Kemik rahatsızlıklarına iyi gelsin mesela, tamam mı? Bu yüzden sadece D vitaminini vücudumuza almamız yeterli olmayacaktır. D vitaminini arkadaşlar güneş ışığında aktifleştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden neymiş provitaminlerimiz? A ve D vitaminleriymiş. Bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Vücutta eksikliği ilk beliren vitamin grubudur. İnsan kalın bağırsağında yaşayan farklı bakteriler tarafından sentezlenen vitaminlerden biridir. Eksikliği durumunda kısırlığa neden olabilen vitamindir. Hücre yenilenmesi, mikroorganizmalara karşı direnç kazanılması ve güneş ışığından korunmada görev alan vitamindir. Verilen özellikler incelendiğinde seçeneklerde e, verilen vitaminlerden hangisine değinilmediği gözlenmiştir demiş. Bakalım arkadaşlar. Bir kere vücutta eksikliği ilk beliren vitamin grubu neydi arkadaşlar? B ve C vitamini, yani suda eriyen, idrarla fazlası idrarla atılan vitaminlerden bir tanesi B, C vitamini olabilir. İnsan kalın bağırsağında yaşayan faydalı bakteriler tarafından sentezlenebilen vitaminlerden bir tanesidir. Ne dedik? İnsan bağırsağında B ve K vitaminini üreten bakteriler bulunuyor dedik. Eksiklik durumunda kısırlığa sebep olan vitamindir. Kısırlık arkadaşlar E vitamini eksikliğinde oluşabilen bir hastalıktı. Bu yüzden bu da E vitamini olmuş olacak.
Hücre yenilenmesi, mikroorganizmalara karşı direnç kazanılması ve güneş ışığından korunmada görev alan vitamin arkadaşlar, bakın güneş ışığından korunmada görev alıyorsa bu da arkadaşlar A vitamini olmuş olacaktır. Bu yüzden D vitaminine hiç rastlanılmadı değil mi? A'ya rastladık, B'ye rastladık, C'ye rastladık, E'ye rastladık ama D vitaminine rastlamadık. Bu yüzden cevabımız Denizli olmuş olacak. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Vitaminlerle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Yağda eriyen vitamin grubu ADEK vitaminleridir. Doğru arkadaşlar. Neydi? Yağda eriyenler ADEK'ti, suda eriyenler B C vitaminleriydi. Bu yüzden doğru. Sıcaklık, metallerle temas, bekletilme gibi unsurlar vitamin yapısını bozar. Bunu arkadaşlar şey olarak düşünebilirsiniz. İşte mesela salatayı çok küçük küçük doğramamanız önerilir. Çünkü neden? İşte vitaminleri e, öldürür, metallerle temas etmesi vitaminleri öldürür. Ondan sonra hiçbir fayda sağlamaz gibi şeyler söylenebiliyor. Bu yüzden bunlar vitaminlerin yapısını bozan etkenlerdir. Doğrudur arkadaşlar. Hidrolize uğramadan kana karışabilirler demiş. E, vitaminler monomer yapıldır arkadaşlar. Hidrolize uğramayacaklardır. Bu yüzden bu da doğrudur. Bu yüzden cevabımız Edirne olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Vitamin bakımından zengin besinler tazeyken tüketilmelidir. Çünkü ısı, ışık, bekletme, metallerle temas gibi faktörler vitaminlerin yapısını bozar. Buna göre vitaminler aşağıdaki besin gruplarından hangisine benzetilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar eğer ki ısı bozuyorsa, işte e, metallerle temas gibi durumlar besin gruplarını bozuyorsa burada en yakın olan arkadaşlar proteinlerdir. Çünkü proteinler fazla e, ısı, yüksek sıcaklık, yüksek basınç sonucunda yapıları bozuluyordu ve biz bu yapılarının bozulması olayını arkadaşlar denatürasyon diyorduk. Ama biz karbonhidratlarda, yağlarda bunu görmedik. Mineraller ve tuzlar zaten hiçbir şekilde hani onları etkilemiyor. İnorganiklerde böyle bozulma gibi bir durum yoktur. Ama proteinlerin yapısı denatüre oluyor. Yani tamamıyla bozuluyor. Denatüre olmak demek doğallığının bozulması demektir arkadaşlar. Vitaminler de aynı şekilde doğallıkları ısı, ışık, bekletme, metallerle temas gibi faktörlerden dolayı yapıları bozulabiliyor. Bu yüzden cevabımız Adana olmuş oluyor. Sekizinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Vitaminlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım vitamin özelliklerini hatırlayalım. Kaynağı genellikle bitkilerdir. Evet, neden? Monomer organik bileşiklerdir ve fotosentez sayesinde üretilebiliyorlardı ve biz bunları nasıl alıyoruz? Bitkileri yiyerek alıyoruz. Doğrudur. Genellikle bitkilerdir.
Ne dedik vitaminler için enerji verici olup olmamasıyla alakalı? Asla enerji verici olarak kullanılmazlar dedik ama burada enerji verici olarak kullanılır demiş. Bu ifade yanlış bir ifade. Yine de diğerlerine de bakalım. Sindirilmeden kana geçerler. Sebebi neydi? Monomer olmalarından kaynaklıydı. Doğrudur. Hücre yapısına katılmaz demiş. Hücrenin yapısına katıldığını görmedik. Hani A vitamini şuradaki hücrenin yapısına katılıyor falan filan bu tarz bir şey söylemiyoruz. Bu yüzden doğru bir ifade. Bileşik enzimlerin koenzim bölümünü oluşturur. Enzimlerde arkadaşlar göreceğiz mesela e, basit kısım, hani basit enzim adını verdiğimiz bir kısım var. Bu arkadaşlar sadece kendi başına görev yapan kısım ama bazılarında bileşik enzimlerde ise yardımcı bir kısım bağlanıyor. Eğer ki organik bir bileşik olan vitamin bağlanıyorsa koenzim, inorganik bir bileşik olan mineral bağlanıyorsa, e, bileşen olan bir mineral bağlanıyorsa arkadaşlar kofaktör adını alıyor. Peki vitamin için ne diyoruz? Koenzim demiş oluyoruz. Koenzim bölümünü oluşturur. Doğrudur. Enerji verici olarak kullanılmazlar diyebiliriz arkadaşlar. Cevap bol olmuş oluyor. Dokuzuncu soruya gelelim arkadaşlar. Grafik sorusu, grafiği yorumlama sorusu. Bu tarz sorularla çok karşılaşacağız. Bir kişinin gün içerisinde dışarıdan aldığı X, Y, Z vitaminlerinin oranı verilmiş. Bakalım normal değer arkadaşlar şurada gösterildiği gibi ama X vitamininden fazla alınmış, Y vitamininden normal değerin altında alınmış, Z vitamini de normal değerin üstünde alınmış. Bu vitaminlerle ilgili bazı bilgilere ulaşılmış. Nelermiş bunlar? X'in fazlası karaciğerde depolanmıştır diyor. Depolandıysa arkadaşlar bu ya A vitaminidir, değil mi? Ya D vitaminidir, ya E vitaminidir ya da K vitaminidir. Yani bu arkadaşlar yağda çözünen vitaminlerden herhangi bir tanesi. Ne olduğunu bilmiyorum. Demiş ki başka, Y'nin eksikliği de geç ortaya çıkmıştır diyor. Eksiklik geç ortaya çıkıyorsa depolanabilen e, vitaminlerden bir tanesi. Yine arkadaşlar ya A, ya D, ya E ya da K vitaminlerinden bir tanesi olmuş olacaktır. Bir diğer yoruma bakalım arkadaşlar. Z'ye idrarda rastlanmıştır. Fazlası demek ki idrarla atılmış. Fazlası idrarla atıldıysa arkadaşlar bu suda eriyen vitaminlerdir. Depolanamayan vitaminlerdir. O, o zaman arkadaşlar ya B vitamini olacaktır ya C vitamini olacaktır. Suda eriyen vitaminler. Buna göre verilenlerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım arkadaşlar X yağda, Y ve Z suda çözünen vitaminlerdir demiş. X yağda çözünen vitamindir kabul ama Y de yağda çözünen bir vitamindir. Z suda çözünen bir vitamindir. Bu yüzden Y'yi yanlış verdiği için bu ifademiz yanlış olmuş olacak. Demiş ki Y karaciğerde depolanabilir. Zaten eksikliği geç ortaya çıktıysa depolanabilen bir şeydir ve karaciğerde depolanacaktır. Bu yüzden bu doğru bir ifade. Z turunçgillerde bulunabilir. B C vitaminlerinden bahsediyor. C vitamini özellikle arkadaşlar turunçgiller için söylüyoruz zaten. Ee, Bu hani portakalda, mandalinada bol miktarda bulunuyor C vitamini. Özellikle zaten hasta olduğu zaman mandalina, portakal dayanır kişiye. Ee, söylenir hani mutlaka kullan, tüket falan diye. Bu şekilde bu yüzden bulunabilir. Doğrudur. Hangisi söylenemez arkadaşlar? Yalnızca bir söylenemeyecektir. Cevabımız Adana olmuş oluyor. Onuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. Vücudumuzda bulunan mineraller için verilen özelliklerden hangileri vitaminler için de geçerlidir? Yani her ikisi için de ortak bir şeyler bulmamızı istiyor bizden. Bunun için arkadaşlar şöyle öncelikle neler olduğuna bir bakalım. Hazır olarak alınmadan bahsetmiş. Şimdi vücudumuzda diyorsa insan vücudundan bahsediyor sonuçta. Biz vitamini üretebiliyor muyuz? Üretemiyoruz. Minerali üretebiliyor muyuz? Üretemiyoruz. Mecbur ikisini de dışarıdan hazır olarak almamız gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar hazır olarak alınma hem mineral için hem de vitamin için bizim için geçerlidir. Bakalım yapıya katılma. Mineraller arkadaşlar bazı vitamin işte kalsiyum, demir gibi mineraller yapıya katılıyorlardı. Kan hücresinin yapısına katılıyor, kemiğin yapısına katılıyor, fosfor var mesela yine yapıya katılıyor. Mineraller için geçerlidir. Ama vitaminler için yapıya katılmadıklarını söyledik. Bir de şöyle bir şey var. Sakın arkadaşlar depo edilme ile yapıya katılmayı birbirine karıştırmıyorsunuz. Yapıya katılmak demek bir işlevinin olması gerekiyor. Ama D vitamini mesela diyelim ki bu arkadaşlar yapıya katılmaz, depolanır. Depo şeklinde karaciğerde bekler sadece. İhtiyaç durumunda aktifleşip gidip görevini yapacaktır. Tamam mı? Yapıya katılma gibi bir durum onlarda söz konusu değil. Sadece depo ediliyorlar. Adek vitaminleri sadece o da. Yapıya katılma sadece mineraller için geçerli. Düzenleyici rol oynama arkadaşlar. Bir kere düzenleyici rol oynayıp oynamadığını en güzel aklımızda kalabilecek enzimlerle bir ilişkisi var mı diye bakabiliriz mesela. Enzimler arkadaşlar biliyorsunuz ki en temel düzenleyici moleküllerimiz. Neydi bunlar? İşte bütün yapım, yıkım, ne olay varsa bir enzim görevliydi. Bu yüzden onlar düzenleyicilerdi. Yani vücutta meydana gelen bütün metabolik olayları düzenliyorlardı. Bakalım şimdi arkadaşlar minerallerin enzimlerle ilişkisi neydi? Yapılarına yardımcı kısım olarak katılıp daha sonra da kofaktör adını alabiliyorlardı. Bu yüzden vardır. Vitaminler için neydi? Enzimlerin yanına yine yardımcı kısım olarak katılıp koenzim adını alabiliyorlardı. Bu yüzden bu da vardır. Gelelim bir diğerine, inorganik yapıda olma. Genellikle mineral ve vitaminler için hangisi organikti, hangisi inorganikti diye hep karıştırılıyor. Her zaman söylediğim bir şifre var arkadaşlar. Sumbat şifresi. Sumbat şifresinde arkadaşlar şöyle ki su, mineral, baz, asit, tuz. Mükemmel yazdım bu arada. Ee, bu yüzden arkadaşlar bakın burada vitamin var mı? Yok. Sadece mineral var. O zaman inorganik yapıda olma sadece mineral için geçerlidir. Vitaminler arkadaşlar organiklerdir. Organik hatta yapılarında ne var dedik? Karbon, hidrojen, oksijen mutlaka yapılarında bulunuyor dedik.
İkisi için de geçerli olacak olan bir ve üç olacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız Bolu olmuş olacak. on birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Tabloda vitaminlerle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre tablo incelendiğinde aşağıda verilen sonuçlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Bizden A vitamini, D vitamini ve C vitaminini incelememizi istemiş. A vitamini arkadaşlar bulundukları besinlere bakacak olursak havuç ve domatesde bol miktarda bulunur. Alınma sebebi ise hücrelerin yenilenmesidir. Hücre yenilenmesi A vitamini sağlıyor demiştik zaten. Eksikliğinde oluşan durum ise büyümede düzensizlik olacaktır. Sebebini hücreler yenilenmeyeceği için, bir sıkıntı oluşacağı için büyümede de bir düzensizlik oluşmuş olacaktır. Aynı zamanda A vitamini için ne demiştik arkadaşlar? Ek bir bilgi olarak şöyle yazalım. A vitamini eksikliğinde ne vardı bir de? Evet, gece körlüğü vardı arkadaşlar. Gece körlüğü. Ve A vitamini için ne diyebiliyoruz arkadaşlar biz? Depo edilebilen bir vitaminde, karaciğerde depo edilebilen ve yağda eriyen bir vitaminde. Aynı zamanda havuç ve domatesde. Bu yüzden aslında arkadaşlar aslında e, yağda eriyen vitaminleri özellikle alabilmemiz için vücudumuzda tamam mutlaka bir yağ vardır ama e, mesela bizim salatayı yağlı olarak, yağ kullanarak tüketmemiz gerekiyor. Neden? A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitamini bunlar yağda eriyen vitaminler. Bu vitaminlerin daha kolay alınabilmesi için salatayı e, yağlı olarak tüketmemiz lazım mesela. Eksikliğinde ne oluşuyormuş? Büyümede düzensizlik. E bizim bir diğer bildiğimiz de gece körlüğüydü zaten. D vitaminine gelelim arkadaşlar. Sütte ve tereyağda bulunuyormuş. Kemiklere kalsiyum emilimini sağlıyor. Kalsiyum ne yapıyordu arkadaşlar? Kalsiyum bir mineraldir ve bu mineralin emilimine yardımcı oluyorsa kemiklerin e, sert yapısının oluşmasına yardımcı olacaktır. Kalsiyum hep sertleştiriyor arkadaşlar. Kalsiyum karbonat olsun, kalsiyumla alakalı ne görürseniz hep sertleştiriyor. Bunu hatta ben karbonhidratlarda da söylemiştim size. Kitin yapısı normalde yumuşaktır ama yapıya kalsiyum katıldığı için mesela uğur böceklerin kabukları serttir, hamam böceklerinin dış iskeletleri mesela sert, çıtır çıtır bir yapıya sahip. Bu da arkadaşlar kalsiyumdan kaynaklı. Kalsiyum hep sertleşmeye sebep oluyor. E peki eksikliğinde ne olacaktır? Bu sefer kalsiyum emilimi azalmış olacak ve kemiklerde yumuşama meydana gelecekti. Yumuşama dediğimizde neydi? Kemik yumuşaması osteomalazi ya da raşitizm hastalığıydı. C vitaminine gelelim arkadaşlar. Taze meyve ve sebzelerde bulunuyor. Özellikle turunçgillerde C vitamini. Aynı zamanda arkadaşlar brokoli de çok miktarda bulunuyor. Bazılarınız kesin iyi asla yemem dediğini duyabiliyorum ama e, mutlaka tüketmeniz gereken bir şey. Sevdiğiniz şekilde tüketin. İlla yemeğini yapıp da yemek ya da çorbasını yapıp yemek zorunda değilsiniz. Haşlaması güzel oluyor bence. Hücreler arası maddenin yapımı ve korunmasında yardımcı oluyor C vitamini arkadaşlar ve Eğer ki eksiklik oluşursa yaralar geç iyileşebiliyor. Aynı zamanda C vitamini eksikliğinde başka ne demiştik arkadaşlar? Diş eti kanaması adını verdiğimiz ne vardı? Skorbut hastalığı meydana gelebiliyordu. Skorbut hastalığında böyle dişinizi mesela fırçaladığınızda bazen işte sürekli kanama meydana gelebiliyor ya. Bu arkadaşlar C vitamini eksikliğinden olabiliyor. Buna göre tablo incelendiğinde aşağıda verilen sonuçlardan hangisine ulaşılmaz? Bakalım A vitamini çocukların büyümesinde etkilidir. Evet, büyümeye sağlıyor ve büyümede eğer ki eksiklik olursa büyümede düzensizlik meydana getirebiliyor. Doğru. C vitamini bitkisel kaynaklı besinlerde bulunur. Bakalım tabloya göre baktığım zaman evet bitkisel kaynaklı besinlerde bulunuyor. Doğru. D vitamini hayvansal kaynaklı besinlerde bulunuyor. Bakalım süt ve tereyağında. Evet, hayvansal kaynaklı. Doğru. A vitamini eksikliği C vitamini ile giderilebilir. Tablodan biz böyle bir şey sağlayabilir miyiz? Bir kere tablodan böyle bir şeye ulaşamayız. Bu bir. İkincisi arkadaşlar sakın unutmuyorsunuz. Bir vitaminin eksikliği başka bir vitamin ile giderilemez. Bir mineralin eksikliği başka bir mineral ile giderilemez. Ya da bir mineralin ya da vitaminin eksikliği yine karşı zıttı olan bir şeyle de giderilemez. Tamam mı? A vitamini A vitamindir, C vitamini C vitamindir. Her birinin görevleri farklıdır ve bizim bunların hepsini tek tek almamız gerekiyor. Bu yüzden bu ifade direkt olarak da yanlıştır. Tabloda göstermese bile de yanlıştır. Diğerine bakalım. D vitamini kemik gelişiminde etkilidir demiş. Bakıyorum evet kemiklere kalsiyumun emilimine yardımcı olmuş olacak. Doğrudur. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Son sorumuza gelelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi suda çözünen vitaminlerdendir demiş. Çok net bariz bir soru değil mi? Suda çözünen vitaminler ne vardı? B vitamini vardı, C vitamini vardı. Bir diğeri neydi arkadaşlar? Yağda çözünenlerde. Yağda çözünenler ise diğer geri kalan dört tanesiydi. Kimdi onlar? Adek vitaminleriydi. A, D, E ve K vitamini. Tamamdır. Bakalım yağda, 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 yağda ve suda. C vitamini arkadaşlar suda çözünen vitaminlerden bir tanesi olmuş oluyor. Evet arkadaşlar son sorumuzu da çözdüğümüze göre yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.